Start. İyiyim. Ee, gir ya şu köyü de bir. Evet, yolculuğumuz İsa Köy'e. Çobanköy'den geçtik şu anda. Ee, Gümüşgölcük Köyü'ne yaklaştık. Arkadaşımızla birlikte yolculuk yapıyoruz şu anda habere. Burada bahar çok güzel gelmiş fakat bu sene tadını çıkaramayacağız pek. Evet, Gümüşgölcük Köy, Gölcük Köyü'ne giriyoruz şu anda. Şöyle tabelasını da çekersek. Aha, İsa Köy'de haber amaçlı gidiyoruz şu anda İsa Köy'e. Ee, yani güzel tabela yapmışlar. Gümüşgölcük Köyü'ne hoş geldiniz. Kuluçka makinesi e, verilecekmiş çiftçilere İsa Köy'de. Onun için gidiyoruz. Tavşanlı Kaymakamı Yüksel Kara e, bulunacak. Büyük ihtimal muhtar, köy muhtarı, çiftçiler yer alır tahminim. Evet, köy muhtarı burası. Gümüşgölcük. Şöyle tabela. <laughs> Şu an istikamet doğru yani. Buradan e, buradan Bozüyük'e kadar gidilir. Yani şu anda burası ne? Burası da düğün salonu olmuş.
Hmm. Heh, şimdi.
Evet. O oyun parkı varmış. Şu, buradan yolculuk Şenlik. Yani istikamet Şenlik olabilir. Bu yol güzergahında Eğriöz köyü var. Sola dönülürse Arifler köyü var. Ondan sonra direkt ileri doğru gidilirse Gazel Yakup köyü. Sonra Kıranşeyh, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında öğretmenlik yaptığım Kıranşeyh köyü var. Ee, iki bin yılında Bozüyük'e bağlanmak istediler. Fakat Bozüyük kabul etmedi ya da ne, ne oldu bilmiyorum. O zaman için Kütahya Kütahya'ya bağlandı Kıranşeyh köyü. Ee, şu an Tavşanlı'da ilişkileri, resmi ilişkileri yok yani. Daha önceden bütün resmi ilişkileri Tavşanlı'daydı. kırk beş kilometre Tavşanlı'ya. Oradan gidip geliyorlardı yani. Gazel Yakup Tavşanlı'ya bağlı. O da hemen Kıranşeyh'ten iki kilometre bu tarafta. Ee, şu anda da sağ taraftan İsa Köy'e gideceğiz. Önümüzdeki köyde Şenlik, Ablum. Eski adı Ablum.
Evet. Bu, bu taraflarda yollar asfalt olmuş. Ben öğretmenlik yaptığım yıllarda toprak yoldu. Fakat yağmur yağmasıyla biraz yollarda bozulma var. Evet, yolları da gösterebiliriz şimdi biraz. Yar şey yol asfalt güzel de şey olmuş biraz dar.
Asfalttan da yollar biraz daha bozulmuş sanki.
Evet. Ee, bazı toprak yollar o açıdan güzel oluyor. Yani çukur çok derin olmuyor mesela toprak yolda. Biraz taşlı oluyor ama buralarında duble yol olmasını bekliyoruz yani. Yetkililere seslenelim. <laughs> Asfaltı bulduk, duble istiyoruz. Şu anda iyi şeydeyiz. E, Şen, Şenlik Köyü. Eski adıyla Ablum. Ablum. İsa Köyü de az kaldı. Oradan sonra sanırım birkaç kilometre ileride yani sağ tarafta görünüyor İsa Köyü.
Yani.
Evet, Şenlik Köyü'ne geldik. Kameraman arkadaşımız Zafer Özer. Teşekkür ederiz. Yardımcı oluyor bize. Yani birbirimize yardımcı oluyoruz. Yanlış anlamayın.
Sıkıntı yok.
<laughs> Şimdi buradan sağa dönüyoruz. Ha, orada tabela da çekebilirsiniz. Orası İsa Köy, Örenköy. Ha, sağ taraf İsa Köy, Örenköy. Sol Eğrigöz, Eğriöz, Eğriöz deniyor. Gümüşyeni, Gazel Yakup. Ezanlar vakti girdik buraya. Şurada tarihi yapı diyebiliriz. Eski samanlık, ardiye olarak kullanılan yerler oluyor. Böyle çiftçilerin mahsulünü sakladığı ağaçtan depo.
Yok.
Buradan biraz daha yakınmış Çobanköy'den İsa Köy.
Burası yakınmış sanki. Sakin, yavaş.
Burası şirket,
Burası geçtiğe çalıştık sonra.
Ha, su mu oldu maalesef. Bizim şeyimiz, ha, iyi. Suyumuz bitmiş. Köy içinde otuz kilometre demiş. İsa Köy'e geldik. Yöre ağzıyla Eseköy.
Ticaret odasında arkadaşımız e, Hüseyin Şanlı'ydı. Hüseyin Şanlı da buradan. Ahmet Yılmaz var. Aşiyan Ajans. O da bu köyden. Bayağı çok arkadaş var ama şimdi aklıma gelmiyor yani.
Çok çok uzakmış ama tavşan.
Kaz. Buranın böyle ördek kazı da meşhur. on sekiz kilometre var büyük ihtimal. Yaklaşık yani bence on yedi on sekiz kilometre olması lazım. Bakmadım ama şeyini. Şimdi sağ taraftan düğün salonu gibi düğün salonu var. Oraya gelin.
Muhtarı bir arasaydı yaptı.
Köylerde hayat güzel. Evet, Kaymakam Bey de oradamış.
Ha, geldi orada orada.
Güzel bir hayat var. Temiz hava, bol oksijen. Evet. Geldik. Maske var mı? Bende var da.
Ben de.
Evet, geldik ilkokula. Burada neydi dağıtım? Onu da unuttuk ya. <laughs> Ha, evet, kuluçka makinesi dağıtım verilecek burada.
İyi bir şey.
Onunla ilgili bilgi alacağız.
Yani
Gel.
projelere önem vereceğiz ve yapmaya çalışacağız. E, bu seneki programımızda Balıköy bölgesinde dört tane e, sulama havuzu olacak. E, Vakıfköy'ümüzde trüf mantarı çok kıymetli. Be- belki onunla ilgili bir çalışmamız olacak. Ellerimizden gelen e, kamuya ait, e, kamuya faydalı olabilecek bizler projelere destek ve katkı, e, bu tür güzel projelerle bize gelinmesi durumunda destek vermekten kaçınmayacağımızı özellikle belirtmek istiyorum. Ben teşekkürlerimi sunuyorum.
Yani tavşan çok istek var şimdi.
Yani biz bu işleri yani altyapı ve üst yapı yani köylerimizde belli bir yaşamaya geldik artık böyle biraz gelir getirici işlere tabii tabii öyle yapmak lazım.
Kendi yetiştirsin niyetimiz. Tamam.
Köy
Allah'a ısmarladık. Hayırlı olsun inşallah.
Abi hayırlı olsun.
Önce sizi tanıyalım, isim soy isim.
E, isim Mustafa Kaçmaz. İsaköy'de ikamet ediyorum.
Bu projeyle ilgili ya da verilen e, kuluçka makinesiyle ilgili neler söylersiniz? Köyde kaç tane kaz var mesela ortalama, onu da soramam.
Yani öncelikle kaymakamımız, e, tarım müdürümüz, özel idare müdürümüz, sayın muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz bu bağlamda. Köyümüzde yaklaşık altı yüz yedi yüz civarında bir kazımız var. E, bu kuluçka makinesi sayesinde e, kazlarımızın e, kuluçka döneminde yatmadıklarından dolayı yumurtalarımız ziyan oluyordu.
Bu proje sayesinde kazlarımızı artık kuluçka makinesinde değerlendirerek e, civciv alımını daha yüksek seviyelere çıkarmak hedefimizdeydi zaten.
Hı hı.
Bu yüzden de projelendirildi. İnşallah iki bin üç bin kaz İsaköy'den çıkması temenni ediyoruz. Bu bağlamda da köyümüze bu hizmeti getirenlere çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Köy neyle meşhur köy? Kaz ve manda da var.
Ya İsaköy, evet, mandacılık da var.
Mandacılık da var galiba.
Ee, esasında İsaköy dediğimi e, caddelerde, sokaklarda giderken e, civar köylüler kazdan dolayı yoldan geçemezler. E, şu an kuluçka dönemi olduğu için pek kaz gözükmüyor civcivlerden dolayı.
Yok. Hı hı.
Esasında İsaköy kazıyla da anılır.
Bir de mandacılık var mı?
Bir de mandacılık, e, e, arıcılık yapan kardeşlerimiz de var. Arıcılığımız da meşhur İsaköy'de.
Yani bal da var, manda kaymağı da var, süte <laughs> neyse.
Bal da var. Manda kaymağı var. Bal kaymak usulü, e, bal kaymağımız meşhur.
Evet. Hı hı.
Köyümüz genelde zaten hayvancılıkla geçiniyor.
Hı hı.
E, bu yüzden dolayı da İstanbul'dan da Eylül-Ekim ayları sonunda e, bir ekip geliyor. Kazımızı genelde İstanbul'a veriyoruz talep üzerine.
Hı hı.
Zaten talebi de karşılayamadığımız için bu projeye ihtiyaç duyduk.
Hı hı.
E, bu, bu projeye emeği geçenlere gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Peki şey de söyleyelim o zaman. Burası yani nereye bağlı, kaç kilometre Kütahya veya Tavşanlı, onu da söylesek.
E, burası Kütahya, Tavşanlı'ya bağlı İsaköy. E, yaklaşık otuz kilometre Kütahya'ya, e, yirmi beş kilometrede Tavşanlı'ya e, kilometre uzaklıkta bir köyümüz.
Çobanköy'den de Örenköy'den de giriş oluyor herhalde köye.
E, Çobanköy'den girilen bir köy. E, Çoban, şey, Örenköy'den giriyorsunuz. Çobanköy'den de geldiğiniz zaman Gümüşgölcük, Şenlik, İsaköy. E, bu tarafa Kütahya'dan geldiğinizde Örenköy, direkt İsaköy, beş kilometre uzaklıkta Örenköy'e.
Hı hı. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.